Evet.
Evet abi, herkese merhabalar. Bugün Yasuo ile fitliyoruz. Yanlışlıkla E bak bana ne yazmış burada. E açtı oğlum e. E. Mittezet fitliyor ve Yasuo yok ediyor.
Aa, ölüyorum kanka.
Ben de ölüyorum önce. yüzde doksan iki levelde ben bu adamı alırım. Ya E açtım amına koyayım mal gibi. Ay.
Bildiklerimle yolculuğa
Ay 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 ay. Lars'ınız fitliyor beyler.
<laughs>
Lars'ınız fit... Ananı W mu açsaydım lan? Oo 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 kesin öldüm ya. Evet abi.
Amına koyuyorum Enes. <laughs>
Evet abi, Lars'ınızdan bir insek gördünüz daha demin.
Allah'a çare yok.
Lan yeter lan. Bu ne abi ya? Çok galiba adam yine Timos'un main.
Helal oğlum, öldür Enes. Enes vur şuna. <laughs>
Evet abi. <laughs> Oğlum bu ne lan? Ne biçim bir boz, sinir bozucu bir hero'ymuş. Bu ne böyle abi?
Yeteneklerin olmaması olduğun anlamına gelmez.
Ne pis bir de sıçra attı. Bok gibi oynuyor sen. Çok kötü oynadığı için ben de çok kötü oynuyorum. <laughs>
Evet.
Çabuk bitirelim.
Oğlum bu ne ya? O kadar şey yaptım. Ne siniri bozucu ya. Şuna bak. Bir de kulenin altından bana şimdi dürter bu. Ölüyorum amına koyayım. Evet abi. Bırak peşimi. Ya abi çok kötü oynuyorum ya. Şuna bak. Göt veren Timo. Timo Exe. Dürtmeye geliyor pezevenk. Ya abi bu ne pis hero ya. Bu ne pis hero ya.
Ama arkanı kolla.
Altı level oldu pezevenk. Bir kere daha ölürsem LoL videonu videosu çekmeyeceğim beyler. Minecraft videosu çekeceğim. Ölürsem oyunu siliyorum. Abi çok kötü oynuyorum baksana şuna. Minyonları bile zor alıyorum.
Bir yaprağı
Elim ayağım dolandı ama. Beyler izliyorsunuz değil mi? İzlemeyin bir dakika.
kaderimi kendim çizerim.
Pezevenk Timo ya. E Q yapamadım. Evet abi. Lars'ınız yine yok ediyor beyler.
Ağzı alışmış ama fit diye. Lan nasıl yok ediyor kanka.
Lars yok ediyor beyler Lars. <laughs> Çok güzel abi. Bundan sonra Teemo topa gelmesin abi. Teemo topa gelmesin. Geldi utanmaza bak. İçimden bir ses jungle farkı falan diyor.
<laughs> Kim acaba o?
<laughs> Ama güzel oynuyordu adam ya. Orada. Evet abi middeki Diana toparlıyorlar. Piller piller topluyor. Bu oyuncu iyice beyler bozgun aldık. yüzde yüz bozgun aldık. Olsun yani. İki videomdur bozgun oluyor. Bunda da üç. Bozgun olma... Win alırsam beyler video atmıyorum bu arada. <laughs> O benden korkuyor. Bu kay kayış nereden geliyor diyor.
Bu hikaye daha yeni.
Bak pezevenge bak. Ha göt veren. Ay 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 ay.
Bugün varız, yarın yokuz.
Çok ateşliysin. Geldi. Evet, Kayn bana şimdi mükemmel bir gank atacak.
Tek kılıç, tek amaç.
Şurada mantar var, gidemiyorum. Her yere mayın döşemiş pezevenk Teemo. Hah.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sanki.
Kayn kaçtı, ben girmeyeyim bari. Kayn kaçtı, güzel. Şurada kontrol totemi vardı.
Beni mi öldürdün?
Beyler bu gölün adı Like Gölü. Ben videoyu durdurup bir like atın. <laughs> Pezevenk Teemo. Base atıp gelecek. Bozuyor gibi yapayım. Da boz, bozmak için yapmış.
<laughs>
Rahatsız ediyorum beyler. Abi önden artistlik mi yapıyorsun? Ay. Teemo. Yok. Oğlum ya çok pis bir hero ya bu.
Erdemli olmak benim için lüks.
Saldırıya devam girmiş bir de.
Artık kaçma.
Beyler Teemo'nun içinden geçeceğiz abi. İçinden. Bak bu da bir ipneliktir. Teemo bana iki saattir ipne ipne oynuyor.
Yıkıma giden yol her zaman daha
Yuh abi ya, yere mantar varmış. Pezevenk her yere tuzak kurmuş. Ağzıma sıçtı bildiğin ya.
daha var.
Rakip aman vermiyor.
Beyler öldüm. Ya abi bu ne sinir bozucu bir hero ya. Amına kodum. Evet beyler, Teemo'yu köşeye sıkıştıracağım şimdi. Kandırmıştım Teemo'yu. Sizi de kandırdım. Şimdi mayın koymuştur pezevenk. Ben hala şey almadım, tarayıcı almadım bu arada. Kötü bir oyuncu olduğum için.
Tarayıcın geliyor Enes. <laughs>
<laughs> B C bottan kalkıp buraya geliyor.
Tarayıcın geliyor.
Beyler ne pis bir hero ya. Bakar mısınız şuna? Bir de şimdi bana mükemmel planlarıyla gank atacak.
Oğlum pembe varmış burada, iki saattir geçmemiş.
Ölmekten kanka kesemiyorum ki. Bir de gider misin? Ben ölmek istiyorum. Orospu çocuğu geliyor geri. İpnenin evladı.
Memleketi soydun. Lan gel buraya. <laughs>
Evet abi öldüm.
Geldim, bu kuleyi de alalım senden. Sıçratacaktım da bir anda yetiştim ya adama. Gel artık be.
Kadir şunu. Evet abi kimden <laughs> kimden oynuyor belli oldu yani.
Oğlum e, e ultim olsa kesermişiz daha ikimiz de bunu.
Nasıl keseceğiz onu, manyak mısın?
Ne yapıyorsun Enes? Git be havada da.
Lars nasıl oynuyor onu gösteriyorum. Küçük Lars'ınız geldi bebeğim. Kadir satarım bak, girme.
Adam aldı aldı.
Kılıcın kötü bir dost.
Çek amına koy. Gelesiye kadar öldüm ben seni. Aha. Ultiye basamadım sana.
Çekeceğim bunu, çekeceğim bunu, çekeceğim bunu.
Çek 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 çek.
Nere, nere, ne yapıyorsun lan sen?
altı yüz gold aldık lan.
Senin evladım, memleketini soydun.
Evet.
Ben alayım. <laughs> Şunu da ben alayım.
Her beyne B C, B C'ye bir tokat.
Oyuncu seni. Sigara içiyordu bu.
Ama çek. Hadi görüşürüz kanka.
Ben öldürdüm bunu. <laughs>
Ağlasam
Ben de olmasam var ya.
<laughs> Beyler.
Her beğeni Blitzcrank gibi kayıp. Amına kodumum, o kadar şeyin içine diyeyim, git lan. Öl amına koyayım.
Beyler ben orada çok iyi oynadım. Kadir kötü oynadı. <laughs>
Ejder alacak şimdi bak. Ejderi nasıl çalınır iyice oynat bakalım.
B C. Hadi B C. Yaparsın.
Alacağım onu, alacağım. Onu alacağım. Öl lan piç.
Evet abi. Adam kırk yedi canla kaçtı. Beyler şimdi bir de gideceğim. İnseklerimle adamları keseceğim.
giden yol
Ama ilk önce Teemo'nun icabına bakmam lazım. Hop.
Bakayım. Hala tarayıcı yok. Amına kodum kötü oyuncu seni.
Harbi lan ben hala tarayıcı almadım ha. Çok kötüyüm. Teemo burada bir yerde hissediyorum.
Geliyorum mamın.
De git hacı. Kaybetmeyelim. <laughs>
Tarayıcın geliyor Enes. <laughs>
Tamam sen burada bir tarattır bakalım.
havalı bir söz değil sana.
Aha time geliyor mavide.
Buralarda bir yerlerde. Aha.
Ah.
Ölme.
Mantara bastım aga. Yavaşladım.
Ölüyorum Kadir.
Sen de gel lan, sen de gel. Sen, aha sen gelme, sen gelme. Zıplattım amına. Amına koyayım. Diana da çok güçlü ya, adama bak. on iki kilo var. Timon'un amına koyduk.
Kim Allah'ına kavuştu.
<laughs> Orada tim. Geldim Mahmut. Gir amına. Gir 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 gir. Çok korktum.
Sen çok hızlısın kanka, ben sana yetişemem.
Çok korktum, yoksa girecektim.
Gel sen keserim ama.
Totem yeri var.
<laughs> Evet.
Keser misin? Koydum. Aha çık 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 çık. Çık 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 çık.
Korkma evlat, olay yerine yakınım.
Lan. Bunu da al Enes. Enes Allah belanı. <laughs>
Boka bastım ya. Ayağım yapıştı. <laughs>
Ah ölüyordum.
Hadi B C'cim. Hoppala.
Öldürün onu ama. Adam E atmasına izin vermedi. Çok iyi bu. Çık çık. Öleceğiz şimdi. Oğlum şu mantarları oğlum lan. <laughs> İkimizde tarayıcı var Enes. Bak totem attım, onu kesinler şimdi. Bu da <laughs> çektiğim ölüyor. Bir şeye basamaz artık bu. Aha ben tanklıyorum. Abi yine taşıdım ya. Of.
Beyler B C'nin sayesinde taşıyoruz. B C arkadaş ekleyin. B C.
Yasuo gidiyor.
Aha.
Onun <laughs>
<laughs> Double. Lan oğlum. Öleceksin oğlum. Kaldır lan.
var ya, Jet çalmak için götünü yırtıyor. Çık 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 ama ölecek.
Zed bir şey yap.
Kayıtta, kayıtta bebeğim. Adama bak, taraya taraya geliyor arkamdan.
Abi Zed çok kötü ya bence.
Ne var lan? Öldüm kanka. <laughs> Abi Zed çok geç ya. Çok geç oynuyor adam. Çok güzel kanka. Helal. Onu da öldür. Onu da öldür. Çok güzel. Kanka orada mantarlar var ama sen bilirsin. Tarayıcı bas, tarayıcı bas. <laughs>
Yok yok, tarayıcım yok.
Ey amına koydum, mantarların içine içine gidiyorsun ya.
Bu ne oğlum, her yeri mantar amına.
Yapıyor. Dedim ya oğlum, oralar mantar dolu. Adam çıkmadı oradan. <laughs>
Lan oğlum mantar öleceğim şimdi.
Öldü zaten. Mantarlardan kazandı ya. Baba bak, baron temizliyor tam genç. Oğlum! Ne oluyor lan? Öldüm sandın ama. <laughs>
<laughs>
Şu mantarlara bak. İçerideki.
Botlayayım ki.
Adamlar ej- baron alacak ama.
O kadar mantar atmış adam oğlum, adam istiyor o, o şeyi. Baronu. Sen çalarsan çal.
Çektim bunda. Hadi sik. Tövbe tövbe. Gel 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 gel. Gel kanka gel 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 ejder alalım bitirelim. Ejder alıp alırız mamın.
Master varken nasıl alacağız? O Master Penta'da bile, Penta bile atar.
Tutuştur attım, öldürün bunu. Onu da öldürün. Öldüm ben de. Çok güzel, ejder al. Ejder al bitir. Lan amına koyayım nerede geldin? Ne oluyor lan, senin ultini bozdu bu. Çok güzel. Helal olsun. Çok güzel, o da öldü. Ona da vur. Helal Enes çık amına koyayım oyundan.
Öldüm öldüm. Tutuşturuyordum.
Bitti bunu. ikide beş. Amına koyayım şunu bassın artık ya. Lan ölüyorum amına koyayım. Gir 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 Enes gir.
<laughs> Çek şunu.
Çekemedim abi. <laughs> Helal Enes, öldür onu. Bitti. Bitti oyun. Oyuna vur. Enes, Enes kuleye vur. Siktir etmeyin onu, kuleye vur.
E tamam be oğlum.
Vur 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 ama challenger olacağız, vur. Hadi G G.
Oyun G G.